Ana. <laughs> Bok yoluna gitmemiş iyi bari. Emre, Mesut Özil gelecek mi Emre? Cengiz'e sordum bakalım ne diyecek. Ah bıçağı attıydım tam. Bıçağı at lan.
Lan adam öldürerek senin hayatını kurtarmışım bak. Nerede o yavşak lan? Aa, adam Türk lan. Bir dakika buradan oldu çok o. Lan. Balına vurmadıysan bir şey bilmiyorum. Tamam kardeşim tamam.
Malge sohbete yaz bakayım.
Oğlum yenileceğiz ağlama. Çok, bu maçta çok ağlama yenileceğiz gibi.
Benim zaten şey dona dona gidiyor, haberin olsun.
Bir yakın.
Abi ya.
Yavşağa bak yavşağa. Eline yine geçti it. Hadi lan. Haha.
Emre vuramıyorsun vuramıyorsun. Bari vuran adama laf etme ya. 93 vurmuşum.
Oğlum adam çıktı gibi eşya attı, ne yapayım?
Ben de ping vuruyor, haberin olsun. Yeme.
Yeme. Ben mi vuruyorum adamın eline?
Vur abi vur vur. Bütün adamları senin vurman lazım. Dona dona gidiyorum anasını satayım ya.
Sen kes. Adam yakın.
Burada bir kişi olması lazım. Niye bir kişi yok burada? Gel birazdan.
Aşağıdan pushlayayım mı?
Ay amanın sesini sikem ya. Ya abi donuyor ya.
Hadi oradan ya. Bir tane adam burada. Bekle, o bende.
Oğlum öl artık.
Gösterme. Güzel.
Herife kaç vurdum biliyorum yok bilir.
Yani kes Lucky diyor. Adam pompalı almış, Lucky diyor.
Sen lucky'sin anasını satayım. Sen. Sal be. Ya ping sal beni. Ping de yok bak. Donuyor. Niyeyse. Takıla takıla gidiyor. Biri pezevenk içeride. Gel gidiyoruz.
Oğlum adam yakında ya.
Geçebilirsin.
Oo.
Evdeydi sanki o.
Bekle lan, şunun içindeyse boka gelmiyor. Değil. Kuruyorum ben. Arka lan.
Herif oradaymış. Allah'ım ya Rabbil Alemin ya. Hiç ses vermeden geliyor bir de.
Lan kafaya artık, kafaya. Tam oraya sıkıyorum ya.
3 defa yere baktım. Bakmadım yerden. Oğlum ben de ping yok, takıla takıla gidiyor. Anlamadım bir şekilde. Onu çözmem lazım. Yoksa kapatacağım. Takılıyor ya. Allah Allah.
Adamlar smoke attı buraya.
Oğlum herif bana bir yerden bir molotof attı.
Burada smoke var. Geçti dur.
Kaç ya, senin yanına geleceğim ben. Oha.
Vay. Lucky.
Sana flash girdi.
Açacağın flash'a var ya. Nerede, orada mı? Hala orada mı? Ya hadi oradan ya. Helal.
Mala geç chat'e yaz lan. İzliyorsan tabi.
Oğlum izlemiyorsan kapacağım bak. Ne? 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 Sol altın geri olabilir. Ya Ege sikerim, kapatıyorum ben, donuyor amına koyayım senin yüzünden. Ben kime vurmuşum? Bu değil. Pompalı vardı adamda.
Kaç vurdun?
Vuramadım, 27 vurdum herhalde.
Ya şerefsiz ya.
Siktir git amına koyayım ya. Beni bir değiş böyle bir vurdu ki.
Bir HP. Ananı.
Aa 99'un 2 hits diyor lan.
Bomba attıydım.
Oğlum ben vurmuşum buna. Niye göstermedi o zaman? 27 gösterdi. Öldüm bir de ben.
Ben ona bomba attıydım.
Yo ben 99 vurmuşum.
Tamam bomba attıydım, ölmedi işte.
Ya ben şu yazımı kapatıyorum ya.
Ölme ama. Gösterme.
Nerede?
Buraya yakın en son. Dönmüştür ama.